Göktaş oyunu bozmak için Sedat Peker'e bir pas attı. Bunun belki de zekasına güvenerek. Ve dedi ki arkadaş bak beni senin üzerine sürecekler ona göre. Sedat Peker benim anladığım mesajı aldı ve tersten çakınca Göktaş da bu operasyondan vazgeçilmesini sağlayacak. Abi deşifre oldu iş. Yani buradan bir, bir yara alırız dedi ve belki de tüydü. Ya da bunu o kendi zekasıyla yapmadı. Oyuna girdi. Fakat Peker'in aşırı tepkisi üzerine de bu iş yarım kaldı. Çünkü e, Sedat Peker ısrarla bir şey söylüyor. Bakın e, seçimlere iki ay kala diyor. Seçimlere iki ay kalanın ne zaman olduğunu daha bilmiyoruz. Bugün yarın A K P seçim ilan edebilir. Tayyip Erdoğan ve Bahçeli yan yana geçip ne olacak? Onlar için bir şey fark etmez. Teflon tava gibiler yani. Biz vazgeçtik, seçim yapıyoruz diyebilir, diyebilir. Kasım'da, Ekim sonunda seçim diyebilir. Ha, o zaman süre şimdi başlar. Yok, normal zamandaysa Mart'ta, Nisan'da başlar. Ben o kadar uzayacağını zannetmiyorum.